Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption ikinin altmış beşinci ve son bölümüyle karşınızdayım. Evet. En sonki görevimiz de burada. Hatta harita olarak da göstereyim. Blue Water Machine orada. Bunu yapmadım. Bunu sona bırakmak istedim. Arthur'la beraber yapmak istediğim için. Ve ben bunu çok görev zannediyordum. Sadece tek bir görevmiş. Bilseydim daha öncesinden yapmıştım. Yani birleştirirdim videoları.
What's the commotion?
You a loon or something? This night folk country.
Night folk. I can look after myself.
<laughs> Okay.
Maybe you should clear out, though, if you're so troubled by things of the night.
It's night folk. And I would, it's just, they on my property. Hey, w- would you help me? Uh, get 'em off? I, I, I pay you for your troubles.
Edeceğiz tabii ki.
You pay me, huh? Maybe. Well, show me where this place is. We'll see.
<laughs> All right. Let's go. It's just over there. You good man, partner. <laughs>
Gelin bakalım.
Them night folk could put me on a pipe. They got their paws on me. Hang me up on a hardwood hammock. Boy, I'm lucky I ain't dead as it is. Night folk. Ooh, they bad people. Bad folk. Animals, a lot of 'em. You know, I ain't never heard no night folk speak. There's not been one peep out of no night folk. Not that I ain't heard it, at least. Imagine not uttering a sound. Can you fathom that? Mm-mm. What kind of evil don't make no sound? It's bad, all right. Bad. I mean, I don't meet many folk out here, on my own, the most part, but I still speak, you know? I talk to myself, ain't no one else around. Chew my own goddamn ear off.
I can imagine.
Now, used to be the gators was the worst thing in the bayou. Gators and snakes. I've been snake bit more times I like to remember. Ain't been gator bit, though. Got that to be thankful for, at least. Gator bites is nasty.
Mm-hmm.
Then turtle bites is bad, too. They call 'em snapping for a reason.
Yeah, well, I've been known to snap, too. So, how about we keep it down?
Oh, yes, partner. Yep. Uh-huh. That's probably best.
Bir soktuğu yere bak ya.
Hey! Damn bats. Don't you worry about no bats. I'll tell you when you got to worry, all right.
Bu arada haritada iki tane ölü işareti var. Onu ben öldürmedim. Ben direkt buraya geldim zaten başlar başlamaz. Hatta üç oldu şu an. iki dedim ama konuşabiliyoruz mu? Yok, sadece bakıyoruz.
Oh, hell. Look at that. He fresh. You see what I mean? This night folk work.
Bıçak niye çekiyor oğlum?
I knew this feller. Good fella. Didn't deserve this. Now come on.
Bir de şuradakine gidecek herhalde. Bakacak.
More damn bats. Slow down.
Birazdan bizi sıkıştırabilirler ha.
Hey, hey. Poor feller on a tree been here for years. You think it's bad being a dead feller on a tree? It's worse when you're a live one with a stick through you. Lamps out. They might not speak, but they sure can see. Now, look out here, there's gators.
What a place to make your home.
It's nice, ain't it?
Dayı da tabancayı çekti. Bir deri bir kemik kalmış zaten. Kaburgaları gözüküyor. Timsah kaçtı. Burada bir timsah var.
There we go. Up there. Night folk up to all sorts. You go deal with them. I'll be here with my rack gun.
Okay, do what you can.
Oh, they got someone. Mm, poor fella.
Sessizce avlayacağım.
Hey, clear off of there.
Aha. Nasıl gördünüz lan beni?
Shit, they're coming. Hey, hey!
Oh, you got him. You got him all right. The place is ours. Come get your reward.
Bu kadar mıydı lan? Ben bu kadar basit bir şey beklemiyordum bu arada. Ne oldu? Burada saklanıyor.
Well, boy, there's gotta be more of them.
Wait here.
I'll see.
I don't like this. Not at all.
Oh, no. More. Please!
Allah'ın belası dibime girdi.
It's a bad evil.
Of. Güzel sapladı. Şimdi ortalığın anasını ağlatacağım.
Don't like this. Not at all.
Oh, no. More.
Ama içeri durmak daha mantıklı.
Away from here!
Şu bir. Ağır çekim geliyorlar aslında.
Bad evil.
Şu üç.
Please! God damn evil. That's gotta be them!
Bitti mi lan? Bunlar ölmezmişim ben ya. Şurada beklemek biraz saçmaydı, adam bir anda dibimde çıktı.
Okay, they're dead.
Well, well. Okay. I got something for you now.
How you doing?
Give me a moment. Want it?
Kırık korsan kılıcım varmış benim. Bileydim. Onunla bir şeyler denerdim.
Here you go, partner.
What is this? Swamp trash?
No, that's some of the good stuff right there. You good man, mister. Damn decent.
You might want to bury them bodies.
Don't worry about them. Food for the gators.
Aslında bir altın diş verdi, bir ok verdi. Bir de sıçan şeyi verdi herhalde. Yanlış bastık. Şuradan bakalım. Ee, heh, bir altın diş. Nakit para karşı satılabilir. Bir de kusursuz misk sıçan derisi. üç yıldızlı. Bu ikisini verdi. Bir de ok verdi de. Onu saymıyorum bile. Ama ben başta kılıcım olduğunu bilseydim saplardım yani. Evet, Valentine'e geldik.
Welcome. There's a little nook there if you need something for your camp. Looks like you travel a lot, so worth having a look and see.
Diğerlerini öğrenmek istiyorum.
Righty, let's see what you're selling.
Dişle şeyin. bir dolar bir doksan beş. Dalga mı geçiyor la bu? Ve satılmıyor şu an. Şeye bakalım. Avcı varsa burada.
Come on back, big
Ha, kasap olur bak mesela.
Well, now, I was wondering when you'd be back.
bir doksan beş altın diş burada gözükmüyor bile. Satın al desek bir şey ekleme yapabilir miyiz acaba? Burada yapılmıyor. Evet, yükseltme üretimine bakalım. Kampa geldik. Çanta.
Arthur, don't forget, I'm more than happy to craft you something if you bring me the right materials.
Belki de burada kullanılabiliyordur. Bilmiyorum. Burada kullanılmıyor. Burada kullanılmıyor. Aynı şekilde.
I'm frightened, Hosea.
Of what?
Genel olarak kullanılmıyor.
Pinkertons, bounty hunters.
Appreciate it, Pearson.
It all feels
Pek anlamadım. Evet, şimdi ilerlemelere bakacağız. Son video olduğu için. Hikayeyi zaten bitirdim. yüzde yüz gözüküyor. Özete bakalım. Burada hayvanlar var. Ee, yaklaşık yüz elli tane hayvan görmemişim. yüz yetmiş sekiz hayvandan otuz dört tanesi. Ekipman yetmiş yediden on üç. Balık otuzda üç. Çeteler full. Ee, bitkiler kırk üçte beş. Atlar altı bulamamışım. Silahta bir yirmi dokuz tane bulamamışım. Sigara kartı zaten yüz otuz tanesini bulamamışım. Daha doğrusu bulurdum. Bunlara uğraşmadım hiçbirine. Özellikle. Mücadelelere bakalım. Haydut. Bunların mücadelesi şey. Yani kasaba halkından beş kişiyi soy. Diğer görev farklı. Mesela kaşife bakalım. Define haritası bul. Define bul. Oradan başka bir şey yap. Kumarbaz. beş el kazan. Bilmem ne. Burada bir sürü şey var. Görev dışında oynamadım zaten. Poker. Otacı. Civan perçemi topla falan. Otçu işte. Otacı. Binici atla alakalı. beş atın üzerindeyken beş tavşan öldürme yapmışım. on beş saniye içerisinde üç engelin üzerinde atlamışım. Valentina Rosa beş dakikadan az sürede git. Diğer görevleri de var işte öyle. Aynı şeye girdim. Usta avcı. Usta avcı neymiş? üç geyin değilsin yüz. Mükemmel kalite tavşan post, e, postu. Bunları böyle devam ediyorsunuz. Balık malık gözüküyor. Ay gözüküyor. Usta avcıya baktık. Keskin nişancı. üç kuş öldür. Keskin göz esnasında iki farklı hayvan öldür. Tren üzerindeyken beş kuş öldür falan. Bunlar böyle gidiyor. Hayatta kalmada ne var? Balık tut. Bilmem ne. Bir de son olarak silah uzmanı. Bıçakla üç düşman öldür. Sadece fırlatma bıçağı kullanarak on saniyede üç düşman öldür.
Bunları yapmamışım. Toplam ilerlemem yüzde seksen üç. Çete saklama, saklanma yerleri altıda dört yapmışım. Mezarlara baktık ama farklı bir videoda yaptı şey, farklı bir diğer hesapta yaptığım için gözükmüyor. Sigara kart seti toplamadık. Gerek yok diye. Efsanevi balık aynı şekilde yapmadık. Egzotikler toplamadık. Bu arada ben bunları size daha önceki videolarda söylemiştim. Hani eğer ki bunları e, şey yapsaydınız, hani yorum olarak yazın dedim. Eğer efsanevi balığı bakalım, işte şuna bakalım falan. Herhangi bir yorum gelmediği için bu video son video olacak. Koleksiyonluk eşyalar, avcılık talepleri yapmadık. Define avcısını yapmamışız. Şimdi çekelim de fareyi. Düş kapanlarını yapmamışız. Hayvanlar, on altı hayvan daha bulabilirmişiz, bulmamışız. Balık da balık daha tutsaymışız olurmuş. Çete altlar ekipman oluyor. Bitkiler on beş bitki. Silah on dört silah. Maksimum sağlığa ulaş. Oyunu bitirdik zaten, gerek yok. Mücadele dokuz. Mücadeleden sıfır yapmışız. Efsane bir hayvan. Bir tane bulmuşuz. Video içinde mi yaptım hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum bile. Masa oyunları görev dışında yapmadım. O yüzden gerek yoktu. Bunları yaptık. Tarifler üç tarif yapmamışız. Soygunlar iki soygun daha yapabilirmişiz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarıma hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.